Eşimi kendi imkanlarımla, kendi arabamla Mart'ın 7'sinde buraya biz fizyomere başladık. Kucağımda getirdim eşimi. Bel fıtığından 4 sefer ameliyat oldu eşim. Kemik erimesinden dolayı koymuş oldukları platinler geri attı. Düşme dolayısıyla sinirlerinde zedelenme olmuş. Ayakları basmadı. Tekrar hocam ameliyat yaptı. Ameliyat yaptıktan sonra ayaklarında kımıldanma, yani bir hareketlilik başladı. Dedi ki en kısa zamanda bunu fiziğe götürün. Biz de buraya Berrin Hanım'ı önden tanıyordum ben. Berrin Akpınar hocamız. Oraya getirdim, muayene ettirdim. Dedi ki amca teyzemi yürüteceğiz dedi. Şu anda elinden tutuyorum, yürüyor. 1971'in Temmuz'un 13'ünde evlendik yavrum. O günden beri hep bu ellerimiz birbirimize bağlı. Birbirimize tazakamız sonsuz. Allah bizim mutluluğumuzu daim etsin. Ve herkese de böyle bir evlilik tavsiye ederim. Kendi ihtiyacını kendi görüyor. Ama ben sadece elinden tutmamla. Benim yine elinden tutuyorum. Bu eli hiç bırakmadım. Çok mutluyuz. Allah'ın bu gücü. Eşime de sorabilirsiniz.
Hiç kımıldama, hiç kıpırdama, hiçbir şey hissetmiyordum. Hiç bacaklandı. Eşim yatırdı, eşim kaldırdı. Eşim böyle her şeyimi eşim karşıladı. Allah razı olsun. Çok seviyorum. Ben de çok seviyorum. Allah razı olsun ondan. Allah başımızdan eksik gitmesin. Doktorlarına, personeline, özellikle eşimin dediği gibi Bahar Hanım'a, Naz Hanım'a çok çok teşekkür ediyorum.
Berrin Hoca,
Hepsine, Berin Hoca. Evet, Berin Akpınar'a doktorumuz bizim.
Berrin Akpınar özellikle.
Çok teşekkür.
Her yılın Temmuz'un 13'ünde bir restoranda, bir şeyde, kafede kutlama yaparız.
Evet. Kutlama yaparız.
Hiçbir zaman bırakmadık. Çiçeğimizle beraber, pastamızla kutlamamızı yaparız.
Evet.
Meryem Hanım bayağı uzun zamandır geliyor bize tedaviye. Kendisi romatoid artrit hastası. Çok uzun süredir kullandığı kortizon ilaçlarından ötürü omurgasında kemik erimesi geliştiği için kırık oluyor. Ameliyatlardan sonra bacaklarında ciddi bir güç kaybı oluyor. Dolayısıyla yürüyemez hale geliyor. Gerçekten eşi Çok ciddi şekilde yardımcı ona. Kucağında getirdi. Hakikaten kucağında getirdi. Tekerlekli sandalyedeydi. Hiçbir şekilde bacaklarında hareketi yoktu. Hiç yürüyemiyordu. Hiçbir şey yoktu. Ama çok uzun zamandır hem kendi gayretleriyle hem fizyoterapistlerimizin gayretleriyle bizim de gözetimimizde rehabilitasyonla beraber çok büyük aşamalar kaydettik. Artık çok güzel kendisi ayakta dikelebiliyor, adım atabiliyor, yürüyebiliyor. Bu tabii ki hem bize mutluluk veriyor hem onlara mutluluk veriyor.
Bizim umut kaynağımız, yaşam kaynağımız, her şeyimiz hocamız.
Çok şükür.
Hayırlı cumaların olsun.
Amin. Sen de hayırlı cumalar.
Allah'ım sağlığımızı, sıhhatimizi bozmasın.
Amin. İnşallah.
Birliğimiz ömür boyu daim olsun.
Amin. Amin. İnşallah.
Seni çok seviyorum.
Allah'a çok şükür. Ben de